İki gün önce bir konuşmamda bölgedeki öğretmenlerle ilgili bir şey söylemiştim. Orada belli ki bir yanlış anlaşılma var. Onu düzeltmek istiyorum. Bu bölgede görev yapan terörle bir şekilde iç içe olmuş on dört bin civarında öğretmen olduğu tahmin ediliyor. Ancak bunların tabii ne kadarının doğrudan terör örgütüyle ilişkili olduğu, ne kadarının olmadığı yapılacak incelemelerle, yapılacak teftişlerle, soruşturmalarla ortaya çıkacak. Tedbir olarak okul zamanı geliyor. Bayramdan sonra okullar açılıyor. Onun için Milli Eğitim Bakanımızla konuştuk. Tedbir olarak bu şekilde üzerinde şüphe bulunan, gerekli tespitleri yapılan bütün öğretmenler açığa alınacak. Yeni ders döneminde bunlara görev verilmeyecek. Bunun yerine yeni baştan öğretmenlerimizi buraya göndereceğiz. Öbürleri ne olacak? Öbürleri de FETÖ'cülerin başına ne geldiyse onların başına da aynı şey gelecek.